1001yemektarifi.com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere arpacık soğanlı yahni tarifi veriyorum. Öncelikle etlerimi güzelce suyla yıkadım ve süzmesi için böyle bekletiyorum. Hatta fazla suyunu havlu peçeteyle de kurulayacağım. Etlerin büyüklüğüne bakacağım. Eğer çok büyükse şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bunları ben biraz küçülteceğim bıçakla. Size bir püf nokta vermek istiyorum. Şimdi etleri küçültmeye başlamadan önce bu arpacık soğanları ılık suda bir kabın içinde bekleteceğim. Böylece kabuklarından daha kolay bir şekilde soyulacak. Şöyle ılık suyun içerisine bıraktım. Kabuklarını daha kolay soyacağız bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Bu büyüklük gayet yeterli yahni için. Bu büyüklükte kesiyorum. Etlerimi küçülttüm. Şimdi iki kat havlu peçeteyle şöyle biraz üzerlerine bastırıp kalan suları varsa fazla sularını şöyle kuruluyorum. Evet, tenceremin altını yakıyorum. Şimdi içerisine sızma zeytinyağımı ilave ediyorum. İsteyen 2 yemek kaşığı sızma zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı tereyağı kullanabilir bu tarifte. Yağ biraz ısındıktan sonra etleri içerisine bırakacağım. Yüksek ateşte kendi sularını salıp çekene kadar bir pişireceğim ilk olarak. Evet, etleri tencereye boşalttım. Şöyle hafif bir düzelttim ama karıştırmıyorum. Şimdi böyle yüksek ateşte kendi sularını salıp çekene kadar hiç ellemeden pişiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi suyunu saldı. Bu suyunu çekene kadar böyle kapağını da kapatıp pişmeye devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi et güzelce suyunu çekti. Şimdi etin üzerine geçecek kadar su ilavesi yapacağız ve etlerimizi pişmeye bırakacağız. Evet, etin üzerine geçecek kadar suyunu ilave ettim. Kapağını kapatacağım. Etler güzelce yumuşayana kadar pişecek. Gördüğünüz gibi etler tekrar suyunu çekti. Şimdi üzerine yeniden su ilavesi yapacağım. Salçasını, tuzunu, karabiberini koyacağım. Bir de bu arada ben güzelce arpacık soğanlarımı şöyle gördüğünüz gibi soydum. Sarımsaklarımı da soydum. Bunları da bütün olarak içerisine ilave edeceğim. Soğan ve sarımsaklar yumuşayana kadar tekrar yine kapağı kapalı bir şekilde pişireceğiz. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası koyacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine 1 tatlı kaşığı sirke koyuyorum. Tuz ve karabiber koyacağım. Yine birer çay kaşığı. Evet, şimdi son olarak da içerisine soyduğumuz arpacık soğanları ve sarımsakları ilave ediyoruz. Tuzuna daha sonra bakıp yeniden eğer az gelirse bir yarım çay kaşığı daha ilave edebilirim. Evet, şimdi kapağını da kapatıyoruz, pişmeye bırakıyoruz. Evet, soğanlar ve etler iyice yumuşayana kadar güzelce pişti. Ocaktan aldım gördüğünüz gibi. Böyle sıcak sıcak suyuyla beraber güzelce servis edeceğiz etli soğan yahnimizi. Şimdi servis tabağına alıyorum. Evet, servis tabağıma da aldım. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu yemek. Tencere yemeği ve çok lezzetli oluyor. Buna bu lezzeti veren de arpacık soğanı oluyor. Etimiz de gayet güzel bir şekilde pişti. Çok güzel bir ana yemek. Misafirlerinize de yapabilirsiniz. Deneyenlere afiyet olsun.